Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Vallahi iki gecedir kızlarıma geldim işte. İki gecedir büyük kızımda kalıyorum. Ondan sonra biraz kafa dinleyeyim dedim. Paşa'yı babasına bıraktım. Biraz onlar baş başa kalsınlar. Biraz benim değerimi anlasınlar diye. Ondan sonra geldim, o kızım işe gitti. Torunum okula gitti. Ondan sonra üst katta, en üst katta da 10. katta diğer kızım oturuyor. Orada torunum okula gitti. Saat 4'te okuldan alacağız küçük torunu. 4.30'da büyük torun okuldan gelecek. Bugün sevgililer günü. Herkesin sevgililer gününü kutlarım. Şimdi bugün canım şöyle az bir şey mercimek yemeği istedi arkadaşlar. Az yapacağım. Çok yapmayacağım. Şöyle küçük bir tencerede. Küçük bir tencerede yapıyorum. Geçen geldiğimde karnabahar yapmıştım. Hala yememiş. Artık dökeceğiz onu. Bir hafta oldu. Yeşil mercimeği iki defa haşlayıp haşlayıp süzdüm. Yeşil mercimek yani siyah kara şimşek diyorlar ya. Hani siyah rengine o kirli suyunu atsın diye iki defa, hatta üç defa haşlayıp haşlayıp süzdüm. Suyunu daha rengi güzel oluyor böyle. Şimdi onu güzel salçalı tereyağda kavuruyorum. Sıcak suyunu koyacağım. İçine de erişte koyacağım. Köyde yazın yaptığım erişteden erişte var. Yememiş benim güzel kızım. Erişteyi, erişteli bir mercimek yemeği yapacağım. Dün dolaplarını karıştırırken kuru erzak dolaplarını karıştırdım. Ufak ufak böyle erzakları vardı. Dedim bunları da haşlayayım da geçen geldiğimde de bir takım haşlamıştım, koymuştum dolabına. Şu nohut da dünden ısladım, yıkadım güzel. Yavaş yavaş ağır ağır haşlansın. Onu da difrize atarım, lazım olur anında. Gerçi pek yemek yiyenler değil ama ben de bu zamana kadar arkadaşlar hayatımda ilk defa 3 gece, yani 2 gece kızlarımda kaldım. İlk defa, ilk defa. Tesadüf ya, geçen sene de Sevgililer Günü'nde buradaydım, kızların yanındaydım. Tesadüf. Salim Bey çiçeğiyle alıp çiçeğini almış yanıma gelmişti. Hatta Sevgililer Günü diye bir videom da vardır benim. Şimdi birbirimize şey yapıyoruz, trip yapıyoruz. Sen bana geleceksin, ben sana geleceğim. Sen bana geleceksin, ben sana geleceğim kavgası var. Yeni aşıklar gibi atışmalar yapıyoruz işte. Ama yok, yine ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim, o bana gelecek.
Eşlerin bazen arada sırada arkadaşlar birbirinden şöyle uzaklaşması lazım, biliyor musunuz? O daha bir aşkı, evliliği daha bir tazeliyor, kafa dinliyorsun, daha rahat ediyorsun. O vıcık vıcıklıktan çıkıyorsun. Evini özlüyorsun, karını özlüyorsun, kocanı özlüyorsun, çocuğunu özlüyorsun. Onlar insana biraz daha evine, şeyine böyle daha bir hasretle daha bir sıkı sarılmayı gerektiriyor. Diyeceksiniz ki şimdi aranızda bir problem mi var Salim Bey'le falan? Hayır hayır, asla bir problem yok. Bayağı bir yorulduk ya. Köyden geldik işte, hastamız vardı, misafirimiz vardı, işte oydu buydu, köpek de beni bayağı bir, paşa da bayağı beni bir yoruyor. Paşanın işte şeylerini benim üzerime attılar bütün hep. Paşayı doyur, paşayı gezdir, paşayı yakala, paşayı yıka. Aa dedim yani bu kadar olmaz dedim yani, bu paşayı dedim hep ben paşayı severken dedim paşa paşa diyorsunuz dedim. Bir dedim ilgilendiğiniz yok dedim. Paşayı bırakıp gidiyorum dedim. Sizi bırakıp gideceğim dedim. Şimdi oğlum, üniversiteye giden oğlum var evde. Yemek yapıyorlarmış. İkisi bekar hayatı yaşıyorlarmış evde. Yaşasınlar vallahi. Yapsınlar, biraz benim değerimi anlasınlar. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim. Unuttum. Bol bol kafamı dinledim. Kızlar işe gittiler işte. Şimdi suyumuzu koyalım. Biraz su lazım olur. Su koyalım yine ateşe. Şimdi bu kaynasın. Yemeğimiz, nohutumuz. O ağır ağır kaynasın. Hiç onun acelem yok. Altını kıstım. Köpüğünü de aldım. Daha köpürmez o. Akşama kadar böyle yavaş yavaş. Düdüklü tenceresi bozulmuş galiba. Onun için. Evet. Şimdi kaynıyor ya bu. Ben buna bir de şey atayım. Nedir onun adı? Erişte atayım biraz.
Dede bu erişteyi
Özene bezene yapmıştım, hazırlamıştım. Bir tane yememiş yani. Bir gram yememiş. Hani sen götür bunu dedi, ben yemiyorum dedi, kullanmıyorum dedi. Babası seviyor, götüreyim geri bari. Ondan sonra. Neyse de torbasından da çıkarmamış. Neyse. Şu kadar da erişte atacağım arkadaşlar içine bunun. Şöyle bir tutam da erişte attık mı? Tamam. Erişte gibisi var mı ya? Komşum var Arife. Sağ olsun, onların eriştesi çok güzel oluyor. Arada sırada bana veriyor. Bu sefer ben de deneyeyim dedim. Köyde kestim ama çok incecik, çok güzel oldu.
Tarhana yapmıştım. Ona da vermiştim. Dora tarhanayı çok seviyor diye. Tarhanayı da hiç yememiş. Yukarıda üst katta oturan kızım var, Peluş. Onlar seviyor. Onun bakıcısı var yatılı. Kadın bayağı becerikli. Her şeyi yapıyor. Akşam sordum, şeyiniz var mı tarhananız dedim. Yok dedi, tarhanamız bitti dedi. O zaman bir kavanoz da onlara tarhana verdim buradan. Selin Hanım yemiyor. Selin Hanım 48-49 kilo, ne olacak? Ondan sonra Dora da yemek seçiyor. Selin Hanım kilo alıyorum diye yemiyor. Yani 48-49 kilo insanlar yemek yemiyorlar işte. Zayıflar. 40 yaş, 38 yaşında kızım. Çalışıyor. Çok iyi bir yerde. Ondan sonra büyük kızım. Ortanca kızım da yine bir özel bir firmada iyi bir yerde iyi bir kariyer yaptı. Hepsi güzel, iyi yerlerde. Küçük kızım yine yeni iş değiştirdi. O da güzel bir yerde. Bayağı bir iyiler yani. Onların durumlar çocukların. Oğlum da üniversiteye gidiyor. 3 kızım bir oğlum var biliyorsunuz. Yani bu sefer dedim yani bir gideceğim dedim. Kafamı dinleyeceğim dedim. Şimdi onlar işte ben kafamı dinliyorum, yatıyorum, televizyon izliyorum, örgü örüyorum falan. Tabii ev bu arada bizim ev battı, gitti. Dış kapıdan çıkmıştır. Sahile, marinaya kadar gitmiştir evdeki tas, tabak, tencere, <laughs> dağınıklıklar, köpeğin kılları, şunlar bunlar. Tabii gidince uğraşacağım. 2 gün uğraşırım da. Olsun ya, biraz vücudumu dinlendireyim dedim. Sabah kalktım, biraz spor yaptım, egzersiz yaptım. İnsan vücudunu böyle dinlendirdiği zaman çok rahat oluyor ya. Beynim de dinleniyor, vücudum da dinleniyor. Sabah konuştuk işte, ne yapıyorsun dedim. Dedi paşayı dedi gezdirdim dedi. Geldim eve dedi. Sonra ekmek almaya gittik geldik dedi. Ondan sonra daha koy vermiyorum paşayı dedi. Paşayı dedi dün akşam koy vermiş gitmiş. İşi varmış beyefendinin. İşine yetişecek. Ama paşayı bir türlü eve sokamamış. Bırakmış gitmiş. Ondan sonra demiş Hasan Can oğlum demiş, ben demiş bu paşayı eve sokamıyorum, ne yapacağım? Baba demiş ben demiş marinada arkadaşlarımla oturuyorum demiş. Ben ne yapacağım demiş. Ama demiş yine de bakarım demiş. Ay çocuk paşanın tasması da tabii yanında yok. Kalkmış aramaya başlamış paşayı. Yakalayamamış paşayı. Paşa yakalattırır mı kendine? Ancak yıldız olacak ki. Ondan sonra sen koskoca 50 kiloluk neredeyse paşa 40-50 kilo vardır vallahi bilmiyorum ama yani el rahat vardır. Onu sen tam marinada yakalattırıyor. Marina'nın güvenliğine telefonunu veriyor. Gelirse buraya abi beni ara diyor. Güvenlik arıyor onu. Diyor köpek diyor burada diyor senin diyor. Neyse yakalıyorlar onu. Ay kucağında götürmüş. Yani kucağında bile durmazdı ama nasıl ben inanamıyorum kucağında ta oradan oraya eve. Kucağında sen nasıl getirdin ve oğlum onu durmaz. Çünkü hır hır ediyor böyle yakalandığı zaman. Ondan sonra neyse bugün işte salmamışlar. Paşayı salmamışlar bugün.
Şimdi ben bunu ağzını kapatayım. Ağzını kapatayım bunun. Bu ağır ağır taşmadan pişsin. Taşırmayayım. Kızım mutfağını kirletmeyeyim. Ben biraz dağınığımdır. Selin Hanım titizdir. Evin ocağını dağıtmadan işlerimi yapayım. Pişsin bunlar ağır ağır. Şunun altını da kısacağım da. Bu nasıl kısılacak? Şu çayımın altını da kısayım. Onu da içerim biraz sonra. Bu da ağır ağır pişsin. Heh. Tamam. Güzellerim, şimdi size bir şey söyleyeceğim, bir şey göstereceğim. Yeni ev yaptıranlar, mutfak yaptıranlar, işte yeni beyaz eşya almak isteyenlere tavsiyelerde bulunacağım. Bu alışmışız ya biz hep böyle beyaz beyaz dolaplara, beyaz dolaplara. Bu gri dolaplar da çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Bak köydeki eve ben böyle gri düşünüyorum. Niye bu çekmedi? Yok, niye öyle oldu? Gri. Gri güzel oluyor. Ha bir de şimdi bir beyaz eşya almak isteyen arkadaşlar için arkadaşlarım, bulaşık makinesi almak isteyenlere tavsiyem var. Şimdi biz hep her yerde ben normal bulaşık makinelerinde hep sepet gördüm. Benim diğer makinemde de sepet. Şimdi bu benim kızımın oturduğu evde kızımın bulaşık makinesi sepeti yok. Sepeti nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada. Bulaşık kaşıklık sepeti. Çok güzel. Eğer bulaşık makinesi almak isterseniz kaşıklık sepeti üstünde olanları alın böyle. Bu her markanın yok galiba. Siemens'te var, bir de Bosch'ta var galiba. Bakın böyle çek şey var üstünde. Bunun markası neymiş? Markası Bosch. Evet. Bosch. Yani. Bunlar Mudo'nun 15 yıl önceki mobilyalar arkadaşlar. Çok sağlam bir masa. Mudo'nun ürünleri biliyorsunuz hem çok pahalı olur hem çok kaliteli olur. Bakın.
Konsolu giriş kapısına koyma yeri olmadığı için diğer kendi evine göre almıştı. Kendi evini kiraya verip buraya gelince konsolu artık buraya koymak zorunda kaldı. Ne dersiniz? Canlı gibi değil mi? Çok güzel. Bu canlı değil. Yapay ama gerçekten canlı gibi. Bu canlı yuka. Çok güzel. Bu Doracımın da fotoğrafı. Doracımın bizimle bir yaşındaki fotoğrafı. Canım benim ya. Bu da yine Mudo'nun mobilyası. 15 yıl falan oldu galiba. 15 yıl ya. Oldu oldu, hemen hemen oldu 15 yıl. Çok sade. Çok güzel, çok kaliteli bir konsol. Arkadaşlar. Böyle. Ha, eski zaman mobilyası gibi aynen. Ama çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Selin de onu severek almıştı zaten. Şey de öyle yine. Masası. Sehpası da aynı yine öyle. Bacakları falan. Çok modern. Birdenbire kalkınca da başım döndü. Biraz daha su koyayım. Olmuş mercimek yemeğimiz. Gayet de güzel olmuş. Değil mi? Evet, yemeğimizin tuzuna bakalım, tadına bakalım. Nasıl olmuş? Güzel güzel. Gayet güzel. Güzel. Pişmiş. Bak bu kaşıkla karıştırıyorum, yanlış anlamayın. Kaşıkla tadına baktım. <clears throat> Evet, pişmiş bu ya. Kapatayım altını. Nohutumuza bakalım. Nohutumuz pişmiş mi? Gayet güzel. Nohutumuz da pişmiş. Bu da kapatıyoruz altını.
Tamam. Mercimek yemeği. Nohutumuz da akşam bir nohutlu pilav mı yapsak acaba ya? Bu gayet de güzel olur yani. Nohutlu, kuşbaşılı veyahut da nohutlu havuçlu bir pilav yapayım ya. Çoktan beri öyle bir pilav yemedik. Bilmiyorum ya, bu benim planım. Sevgililer gününde özel bir şey yapacaklar mı, yapmayacaklar mı, ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum yani. Bu sadece ben evdeki erzakları değerlendirmek için yaptım bunu. Planları, programları var mı bilmiyorum. Benim bir planım, programım yok.
Canlarım, size hoşça kalın diyorum. Dora'nın yatak odasındaki duvar süslerini çekerek size hoşça kalın diyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim diyorum. Oo, Dora'nın boyu bir 73 santim, kilosu 9 kilo 500 gram. Tam 8 dişim var demiş. En sevdiğim çizgi film Pepe. En yakın arkadaşım dedem. Allah, onu teyzesi yaptırmıştı ona. Dora 2015. 1 yaşındaydı o zaman. 1 yaşındayken demek ki 9 kilo 500 grammış. Canım benim. Hoşça kalın. Öpüyorum arkadaşlar sizi.